Merhaba arkadaşlar, Paranın Şifresi kanalında yeni video ile beraberiz. Bugün size Pi Network'ten, Pi Coin'den bahsedeceğim. Pi uygulaması üç yıldır var olan bir uygulama arkadaşlar. Ee, ve telefon madenciliği ile coin üretiyor ve bu coin'in ismi Pi Coin. Şu anda beş tane borsada listeli, fakat arkadaşlar e, bu uygulamadaki Pi'lerimizi henüz oraya aktarmış ve orada satışa çıkarmış durumda değiliz. Yakın bir zamanda da e, bununla ilgili çalışmalar başlayacaktır. E, ben üç yıldır bu Pi'yi indirdim ve şu ana kadar yedi bin tane Pi oluştu arkadaşlar. E, borsalarda değeri iki yüz elli üç yüz dolara kadar çıktığı bile oldu. Ama e, tabii şu anda daha düşük e, rakamlarda. Takip ederseniz CoinMarket'ten Pi Coin yazdığınız zaman da buna ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İlk defa dinleyenler, Pi ile ilk tanışanlar varsa e, kısaca da bir anlatmak istiyorum. Bu coin e, arkadaşlar telefon madenciliği şeklinde uygulamayı indiriyorsunuz ve günlük bir kez basıyorsunuz. Basacağınız yerde şuradaki yıldırım tuşuna bir kez bakar, basarak günde bir tıklama yaparak buradaki sayacı devam ettiriyorsunuz arkadaşlar. E, bu yedi bin olması e, diyen arkadaşlar varsa üç yıldır kazdığım için ve on üç tane referansla kazdığım için bu seviyelere geldi. E, bunun içerisinde beş altı ay e, basmadığım, e, uygulamaya girmediğim zamanlarda oldu. Onun haricinde bu seviyelere geldi. Şu anda çok e, az miktar da veriyor. Öncelerde e, günlük bir iki pi verdiği de oluyordu sanırım. Arkadaşlar e, bunu ilk defa dinleyenler için şunu söyleyeyim. Ne yapmanız lazım? Aşağıya bir referans linki bırakacağım ve bu Pi'yi indireceksiniz. İndirdikten sonra da kurulumunu yapacaksınız. Kurulum aşamaları zaten sizi yönlendiriyor. E, bununla ilgili daha önceki videolarıma da bakarak e, nasıl kurulduğuyla alakalı bilgi alabilirsiniz. Oraları anlatmayacağım. Daha önce de, e, şu ana kadar yapmış olan ve elinde Pi olanlara geçelim. Onlar ne yapması gerekiyor? Onlar mutlaka K Y C'lerini yapacak arkadaşlar. E, K Y C yapmadan önce de şu Mainnet e, sayfasına girdiğimiz zaman Mainnet kontrol listesine basacaklar. Buradaki e, bütün aşamaları tamamlamanız gerekiyor. Bakın e, komplike bir program, yani öyle basit uyduruk bir uygulama değil arkadaşlar. Şu anda Pi zaten piyasasını kendi çapında da e, yapmış durumda. Yani e, şu anda transferler gerçekleşebiliyor. Onu da göstereceğim. Cüzdanlar arasında transferler oluyor. Ki bunlar nasıl ol-, olduğundan onu nasıl anlatacağım. Ee, öncelikle bu Pi Mainnet sayfasında girdiğiniz zaman buradaki tüm aşamaları, birinci aşama işte cüzdan oluşturma, cüzdan doğrulama gibi buradaki sekiz aşamanın da yeşil olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu tamamladıktan sonra Ee, arkadaşlar şurada K Y C kısmına geçelim. K Y C nasıl yapacağınızla alakalı. E, Pi Browser uygulamasına giriyorsunuz. Pi tarayıcısına giriyorsunuz. Bunu da yüklemeniz de gerekiyor. Bununla ilgili daha önce videolarım var. Mutlaka bu Pi Browser e, nasıl yükleniyor, bu cüzdan nasıl oluşturuluyor, e, onu öğrenmeniz gerekiyor. E, cüzdanlarda şu anda e, bir cüzdandan diğer cüzdana transfer yapılabiliyor. Eğer ki bakiyeleriniz oluşmuşsa tabii ki. Arkadaşlar bu K, e, Pi Browser'ı indirdikten sonra bu K Y C kısmı var şurada. Bunu tamamlamanız gerekiyor. Bu da e, sürekli belli zaman aralıklarında K Y C açılıyor. Her zaman K Y C yapamıyorsunuz. E, siz şu anda ilk indirenler e, bu günlük tıklamaları yaptıktan sonra belli bir Pi'ye ulaştıktan sonra günlükte bu K Y C kısmına bakıp e, K Y C'nizi yapmanız gerekiyor. Daha öncekiler arkadaşlar e, Pi'yi kazanlar için de K Y C'lerini mutlaka yapmalılar. Yoksa ki bu Pi'leri cüzdana taşıyamazsınız. Şu anda e, benim K Y Bakın benim sayfamda e, K Y C başvurunuz onaylandı diyor. E, burada K Y C nasıl yapılırla alakalı daha önce çekmiş olduğum video var. Oradan bakabilirsiniz. Yine e, tipik e, daha önce borsada nasıl K Y C yapıyorsunuz, aynı şekilde buraya da bir K Y C aşaması var arkadaşlar. Arkadaşlar e, Pi'nin wallet kısmına wallet Pi'ye bastığınız zaman e, bir önceki sayfada vardı. Buraya bastığınız zaman burada e, bakın yedi yüz elli bir Pi var şu anda elimde. Tabi birçok Pi'yi transfer ettim. E, başka arkadaşlara gönderdim mesela. E, buradan transferlerde şu şekilde mesela giden Pi'leri görebiliyorsunuz. Bunu gönderirken de send deyip e, karşı tarafın alıcı depozit adresini buraya yazıp şu kısma yazıp buraya tutarı yazmanız ve göndermeniz, e, göndere basmanız yeterli. Yani o kadar hızlı ilerleyen bir cüzdan ki e, gerçekten çok komplike. Siz mesela kendi depozit adresini nasıl bulacaksınız? Şu receiver dediğimiz kısma bastığınız zaman arkadaşlar burada herkesin depozit adresi gözükür. Kendine hastır. Bunu kopyalayıp diğer arkadaşınıza verdiğiniz zaman e, o size gönderebilir.
Şu Migrates kısmına bakalım. Bakın burada herhangi bir şey yok. Ee, genelde Pi uygulamasından bu wallet kısmına, Migrates kısmına düşüyor. Buradan e, çıkışını yaparak paranın balansa düşmesini sağlıyorsunuz. Onunla ilgili de yine nasıl çekim yapılır diye bir videom var e, kanalda. Ona da bakabilirsiniz. Yani ben Pi ile ilgili birçok video çektim bu zamana kadar. E, ve yine de çekmem gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yakın zamanda e, Pi'nin bir borsalara gireceğini düşünüyorum arkadaşlar. E, şu anda e, coin piyasasında e, Pi ile alakalı ilgilenenler zaten biliyorlardır bunu mutlaka. Belli bir e, piyasa oluşmuş durumda. yedi lira sekiz lira civarında e, Pi'ler alınıp satılabiliyor arkadaşlar. Yani göndererek e, arkadaşlarınızla transfer yaparak da Pi'lerinize bir değer katabilirsiniz. Şu an e, ne kadar elinizde bir Pi oluşmuşsa mutlaka K Y C'nizi yapmanızı tavsiye ederim. K Y C yapmadığınız zaman hiçbir işe yaramayacaktır. Bunun yanı sıra e, referans yaparak da e, kazım hızınızı arttırabilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka onu da yapmanızı tavsiye ediyorum. Arkadaşlar videonun altına bırakacağım linkten e, şu şekilde davet kodu, arkadaşlarınızı Pi'ye katılmaya davet edin diyerek Türkçe İngilizce bir davet kodu oluşturabilirsiniz. Ve bu şekilde de e, kişilerinizi Pi'ye davet edebilirsiniz ve davet ettikçe de e, daha çok kazımızı yakalayarak Pi coin elde edebilirsiniz. Gerçekten e, bu coin'in ileri dönük e, kazançlı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden indirmenizi ve bir an önce günlük kazımlarınızı yapmanızı tavsiye ederim. Şuradaki yeşil butona basmanız, buraya yeşil yapmanız yeterli. Çok da kolay. Yani günde bir kez tıklamak yeterli. Onun haricinde herhangi bir telefonunuzda bir ağırlaştırma, ne bileyim herhangi bir ücret, hiçbir şey yok. E, mutlaka uygulamayı indirdikten sonra da doğrulamaları, telefon doğrulamaları, mail doğrulamaları gibi işlemler var. Onları tamamlamanız gerekiyor. E, bugünlük söyleyeceğim bu kadar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Aşağıya linki bırakıyorum arkadaşlar. Oradan Pi Coin'i indirip bir an önce bu kazımı başlatın. Pişman olmayın. üç yıldan beri'nin karşılığını almaya başladık şu anda. Bundan sonraki süreçte de sonra katılanlar için daha da ağırlaşacaktır bu Pi kazımı ve bitecektir. O yüzden acele etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.